Arkadaşlar aman lan pardon. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Musti ile burayı tanıtacağız. O zaman hadi başlayalım. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar az önceki yaratıcı mod şeyi için öz-, özür dilerim. Ee, evet başlayabiliriz. Burada yanımda Musti olacak ve birazcık kötü, e, sesi birazcık kötü gelebilir. Çünkü Nokia'sından konuşuyor.
Nokia reklam değildir.
Evet. Ee, ondan sonra bu şalteri açarsak kapı açılıyor. Burada kütüphane, sonra e, salon var burada. Böyle oturup televizyon izleyebiliyoruz. Otursana. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra e, burada çiçekler. Sonra burada e, Nether'a giriş portalla. Burada Nether biyomu var. Burada Nether yumruları var. Tarla gibi.
Önceden senkronize edilmiş.
Evet. E, gel işte. Burada arkadaşlar yine balkonumuz var. Ayrıca e, yine burada üst kata falan da çıkabiliyoruz. Ayrıca e, şurada çöp kutumuz var. Buradan e, şunu açıp çöp kutusuna bir şey de atabiliyoruz. Ben atma. E, ondan sonra buradan yukarı çık- çıkıyoruz. A, e, çıkamıyoruz. Aşağı düştük. Arkadaşlar şuradan beklesem Musti. Burada da yine farklı bir yerimiz var.
Bekledim.
Buradan çıkıp şu merdivenden çıkabiliyoruz. Selam.
Selam.
Ondan sonra buradan e, en üst kata çıkabiliyoruz ama en üst kata çıkmak için başka bir yöntem daha var. E, arkadaşlar buradan gelip a, of.
Erdem çöpün içine girdim. Heh.
E, arkadaşlar buradan gelip parkur yapabiliyoruz. Burada hop gittik. Hop.
Bakıyorum. Yaptım.
O tamam. E, şey yap, zıp, zıpla yavaş yavaş.
Aha.
A, ben yapamadım. Ama şöyle bir şey yap. A, yapabiliriz.
Ya, ya, aha.
Aa düştün. Aa düştün. O nasıl havada duruyor?
Aa.
Neyse. Ee, arkadaşlar ben burada kaldım.
Bekle, yardıma geliyorum.
Aa, şöyle bir şey yapabilirim. Yalnız bug'a girdim. Ha tamam, şöyle yapacağız. Ha tamam oldu. Arkadaşlar ondan sonra şöyle çıkıp en üst kata çıkabiliyoruz. Musti gel.
Evet. Evet, bekle. Evet. İnşallah merdivenlerle balkona çıkıyorum.
Buradan tekrar balkona çıkabiliyoruz. Ayrıca şuradan tekrar şey yap ha, şuradan çıkabiliyoruz.
Arkadaşlar ve buradan çöp kutusunun kapağını açıp kapatabiliyoruz.
Ah, bekle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz illegal bir yöntemle geldin ama.
Hmm.
Neyse arkadaşlar burada misafir odası var. Hatta gel uyuyalım.
Bir kere uyumuşluğum da var burada.
Ben de.
Gir al.
Ah!
Canavar. Al.
Arkadaşlar bir tık aramızdaki farkı görmüşsünüzdür. Muhtemelen ben Netherite setim. Lan! Lan Enderman buraya şey koymuş. Çimen bloğu koymuş.
Lan!
<laughs> Arkadaşlar nadir bu olaya rastladınız. Burası yukarı çıkış.
Burada da hoplik alanı var.
Gel bir aşağı inelim. Ya da en aşağı inelim direkt.
Gel. Allah eski şeymiş mi?
Aa yukarı çıktım ya. Tamam gel şuradan. Ee, arkadaşlar şuradan geçip
Bir tek yemem gerekiyor bir saniye.
şuradan geçip hemen ikinci kata çıkabiliriz.
Aa, geçemedim.
Yalnız tam e, şey omzuna ok yemişsin. Eğilip geç.
Bekle. Ah, okey.
Arkadaşlar burada büyü masası ve fırınlar var.
Burada büyü masamız alanı var.
Ayrıca burada köylü ticaret merkezi. Bir yukarı çıktığımızda burada iksir alanı var. Ee, ayrıca burada yine diğer önemli malzemeler var. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın yeni yaptığı şeylerde artık bu inci kutularının üzerine kafa koyduğunuzda o, o şeyin sesi geliyor. Mesela göstereyim. Bak. Böyle arkadaşlar.
bir yirmi bir sekiz güncellemesinde.
Yani yirmi bir sekizden önce bir yirmide falan geldi o.
Birim bir mi? Hala haberim yok.
Gel. Yani çok fark edilmeyen bir detay çünkü hani, e, Minecraft çok şey yapmamış. Uğraşmamış. Arkadaşlar ev böyle. Yanında bu arada tarla var. Bu tarlanı şey yapabiliyoruz. Bir şeyler ekip biçebiliyoruz.
Ve üst katta yetiştirdiğimiz yeşillik tarlamız var.
Evet.
Gayet renkli bir şekilde.
Evet, birçok farklı bitki var. Buradan aşağı atlayabiliriz. Ama tozlaşmış karların arası.
Ben ölebilirim.
Gel bu tarafa doğru gel.
Gelemiyorum. Geliyorum.
Gelebilirsin. Ondan sonra birazcık daha o tarafa git, tamam mı? Zıplamadan.
Aa, okey.
Bir, bir tekrar bir tekrar tekrar devam et.
Aa, altında bir blok var ve onun sayesinde tam Geldim.
Te, zıpla zıpla.
Okey.
Heh, orada dur. Oradan gel.
Dur. Burada şey var.
Şap şap devam gel. Neyse şurada atlayalım. Burada lamamın mezarı var. Diğer lamalar tarafından tükürerek öldürdü.
Ne? Neyin?
Tükürülerek öldürüldü. Ee, burada Sniffer'ların yeri var, çiftliği var. Ondan sonra arkadaşlar burada benim bir tane tarlam var. Pardon, bir tane daha tarlam var. Ondan sonra burada bir tane daha tarlam var. Ondan sonra burada bir tane daha tarlam var. Ondan sonra burada bir tane daha tarlam var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada Nether portalımız var. Burada ise M P kaplumbağaları evi var. Artık burası Musti'nin.
Evet. Bir saniye dansımı da edeceğim. M P M P kaplumbağaları, M P M P kaplumbağaları.
Gel. Ee, ondan sonra arkadaşlar şey olmasın diye arkadaşlar, kötü gözükmesin diye şöyle bir şey yaptım.
Ya. Yağmur, yağmur, yağmur.
Evet arkadaşlar gel bu arada. Arkadaşlar şuradan gittiğimizde ise artık sonraki bölümlerde görebileceğiniz Arda'nın şeyi var arkadaşlar. Arda'nın tarlası ve koyunlarının olduğu alan var, çiftliği var. Arda bu arada S M P'mizde tarlacı olarak sınıflandırılıyor. Musti madenci.
Ve ben de S M P'nin madencisiyim.
Evet, Musti madenci. Ben Kerem'le yap, builder'ım, yani yapı yapan. Buradan atlayabilir miyiz?
Ve belediye çalış. Belediyeyi de söylesene.
Ha, onu söyleriz. Ha, bir de belediye başkanımız e, domates var. Arkadaşlar evet, bir domates nasıl belediye başkanı olur hiçbir fikrim yok. Ama oldu. Domates dediğim bu arada Ahmet. Tahmin etmişsinizdir.
Arda ile beraber çekeriz.
Evet arkadaşlar gel, gel bu arada işte. Ee, arkadaşlar burada Arda'nın çiftliği var. Koyunların olduğu. Ayrıca burada Arda'nın tarlası var. Şuradan bir çıkabilirsem. Heh. Böyle üç katlı, yer altında da bir tık katı var. Ondan sonra arkadaşlar burada Arda'nın yaptığı e, Nether turu var. Daha bitmemiş durumda. Böyle bazalt, e, no, şey, kırmızı biyom gibi yerler yapılmış durumda. Buradan devam ettiğimizde arkadaşlar burada benim mob farmımı görüyorsunuz. Burada da Arda'yla e, Musti burada şey yapmaya çalıştılar. Burada yer yapmaya çalıştılar. Ve arkadaşlar mob farmı acayip yavaş çalışıyor. O yüzden gelmişti.
Ve ayrıca da büyük bir patlama olan bir yer var ve ben orada yasaklı madencilik yapmıştım.
Evet. Arkadaşlar aa, kim buzu kırdı? Kim buzu kırdı?
Ben kırmadım, yemin ederim.
Niye lav kapatıyorsun?
Kapatmamız gerekmiyor muydu?
Ee, arkadaşlar küçük bir hile yapacağım ama.
Nasıl?
Bu buzu kıranı bir bulursam ona e, bir elmaslık ceza.
Kanka domates bizim opsiyonel simgeyi gösterebilir misin?
E, bir dakika gel. E, burada yine arsamız var bir tane. Ve bütün başarımları almaya çalışırken yaptığımız bu Strider'ı evde uzun şeyde dünyada uzun bir yolculuğa çıkarma başarımı için yaptığımız bu lav yeri var. Ayrıca burada arkadaşlar burası da bozulmuş. Yine küçük bir hile şey yapacağım arkadaşlar. Başvurmak zorundayım. Arkadaşlar burada hile yani çoğaltma makinemiz var. Musti görüyorsun değil mi? Burada dört adet şey var. Tuzak kancası var. Ona bastığında ve gittiğinde sana dört tane tuzak kancası veriyor. Ama ikisi hala kalıyor. Bak ben de şu an dört tane tuzak... Lütfen.
Gelmiyor. Bende envanterde yani yer yok.
Ha tamam. Yani buradan iki tane tuzak kancasını bedavaya getirmiş oluyoruz. Musti oradan çekilir misin? Oraya girme. Ben de girdim. Bak şimdi. Musti. Bak şimdi ben bunu attığımda bunlar hani oluyor ya. Bak böyle yaptığımda bu kırılmıyor ama bunun için de tuzak kancası geliyor. Yani bu ee, aslında şey yani. Bu hile sayılabilecek bir şey. Musti lütfen oraya basma. Ondan sonra arkadaşlar gel gel. Ha, belediye binasını göstereceğiz şimdi.
Evet, en sevdiğim ve çalışma alanımızdaki en güzel
Bir dakika. Ha.
alanlardan bir tanesi. En güzel alanı madenciliktir.
Ve menajerlik.
İşte
Musti halıları al. Arkadaşlar sizden bir müsaade isteyeceğim. Şu halıları koyma müsaadesi.
ben o zamana kadar sizin şeyiniz olacağım.
Sen e, şey gitsene. E, biz, bana anahtarı vermek için şey yerine gitsen.
Hayır, anahtar burada.
Bir dakika Musti. E, ney? Musti sende hiç halı var mı?
Ya bende e, bir tane akasya fidanı var.
Kırmızı halı. Kırmızı halı var mı sende şu an?
Bende şu anda kırmızı yok, hayır.
Ha buradaymış. Aa,
Evet. Hı hı.
bir tane halı eksik.
Kesinlikle.
Neyse gel.
Okey.
Arkadaşlar bu arada burada e, domates heykel şey yani e, çimen blok e, üzerine domates taşıyan heykelimiz var.
Ve, ve bu da
Ayrıca burada benim ve e, Ahmet'in heykel şeyleri var. Kendisi var.
ve şurada da gördüğünüz gibi var. Bakın.
Evet evet. E, ona, ona sonra geleceğiz. Musti sen içeri gitsene. Menajerliğini bil. Hadi.
Evet. Hadi gelin bakalım.
Ee, evet arkadaşlar buradan içeri giriyoruz. Ben birazcık bekleyeceğim. Sen yerine geçebilirsin.
Evet. Gördüğünüz gibi burası benim çalıştığım oda.
Evet. E, ben anahtarımı istiyorum.
Ve ilk
Odamın anahtarını istiyorum.
Evet. Evet. Al bakalım odamın anahtarı. Dur. Heh.
Tamam, siz de gelebilirsiniz. Ee, şuradan arkadaşlar Musti becerebilirsin. Ee, bir üstteki odaya gidiyoruz.
Aa.
Musti gel bu, bu tarafa doğru. Heh, evet geldik.
Evet.
Arkadaşlar burası benim odam.
Benim en çıktığım odalardan.
Burada e, oturup haritayı izleyebiliyoruz. Sen de oturabilirsin. Gel Musti beraber izleyek.
Tamam. Oturdum.
Buradan haritaya bakabiliyoruz. Burada benim ev böyle gözüküyormuş. Bayağı iyiymiş. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada...
Burada bir Nintendo Switch var.
Ha?
Burada bir Nintendo Switch var.
Orada ke o Kerem'in evi.
Ha, Nintendo Switch.
<laughs> Evet.
Bu da bir reklam değildir.
Evet evet bu reklam değil. Bu seviye. Arkadaşlar burada akvaryum. Burada küçük bir heykel. Ondan sonra burada bu buraya sen oturacaksın.
Dur bir saniye oturacağım da. Lan!
Benimki kaymış. Ha.
Ölüyorum. Dur.
Yana yana şey yap, yana. Ben hallederim.
Evet.
Eh.
Ha. Arkadaşlar burası en önemli ve en
Gel. Ya otur otur otur.
ha.
Burası bu arada evet. Evet, ne isterdiniz? Ee, ne için geldiniz odama?
Müşteri hizmetleri.
Bu arada alın.
Modemimin içinde
Yoksa e, bir adam modemi mi söktü? Götürüyor mu? Adam modemi söktü götürüyor. Evet. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada su atıcımız. Sonra burada kitaplıklarımız var. Ondan sonra gelin. Diğer kişilerin yerlerine bakalım. Domatesin evi boş. Yani yeri. Çünkü domates e, hemen bunu yaptıktan sonra gitti. Kerem'in yerinde sadece bir adet toprak blok var. Burada Enderman koymuş olabilir. Ondan şüpheleniyorum. Ondan sonra burada Arda'nın yeri var. Burada sadece halılar ve bir gri halılar var. Ve en altta da Musti'nin yeri var.
ulaşması en kolayı.
Evet, bir uyuyalım bu arada.
Gel. Sonra da e, hortlaklara bineriz.
Ne? Ha.
Hortlaklar.
Ha arkadaşlar. <laughs>
Yani host deyince gaz demek istedim.
Gaz demek istedin yani. Gaz demek istedin yani.
Ben de bir yerde. Dur, tek bir kişinin uyuması yet yetiyordu değil mi? Ha?
Evet, tek kişi yetiyor. Ee, evet arkadaşlar, burada bir adet benim yaptığım Steve heykeli var. Burada e, sonra nereye bakmadık? Heh, burada pazar yerimiz var. Birbirimize takas yapıyoruz. Burada çiçekçi var. Burada komagene var. Burada e, kır...
Ve burada ise en sevdiğimiz şeyler var. Erdem yukarıya doğru çık.
Neredesin?
Sen de gel hatta.
Nere? Ha.
Gaz.
Ee, biner misin?
Sen de çıkan ses yap.
Biner misin?
Ee, arkamda. Evet.
Bin, bin, bin. Sağ tık.
Çık oradan.
Hayır, sen bin.
Hayır, tamam. Dur.
Evet arkadaşlar, burada Creeper zıp zıp evi var. Buradan şey yapıp atlayıp zıplayabiliyoruz.
Bir saniye. Yapacağım. Umpe.
Böyle zıplayabiliyoruz. Burası eğlence için yapılmış bir yer.
Ve tamamen bunun lavlusu da var. Bakın göstereyim.
Evet arkadaşlar, burada da yan yatmış Creeper heykeli var.
Lavlusu dediğim bu.
Ayrıca e, arkadaşlar burada oduncu var. Yine benim. E, ondan sonra arkadaşlar burada satılık ev, evlerimiz var. Ay.
Evet, bunu ilk
Aa, köylü zombi. Köylü zombi.
Bismillah.
Sen öldürme. Niye öldürüyorsun?
Neden?
Ay yanıyor. Yanıyor. Yap su su. Yap su. Altını kaz, altını kaz.
Tam bir böyle kalsın. Ah, okey.
Oğlum. Arkadaşlar böyle şeyler her gün gelmez. Of.
Arka, arkadaşlar biz Erdem'le satılık evleri yapmayı başlarken kaç ilk evi de göstersene şu yer, yeraltı evini.
Şaka gibi ya. Onlar ha tamam. Arkadaşlar burada Kerem'in eski evi var. Neyse ge ge gelin satılık evleri gösterelim. Ee, ilk aa, domates heykelini göstermeyi unuttuk. Ha, bu arada şurada da kaktüs farmı var. Burada arkadaşlar domates heykeli var. Ee, ilk başta Musti ile yaptığımız. Burada yine büyük bir heykel var. Burada aksolotl havuzu var. Ondan sonra burada işte domates heykeli ve domates evi ayrıca.
Erdem dur, birinci yaptığımız şeyi de gösterelim. Gel.
Arkadaşlar şu bir piksellik yerden bu şalteri açtığımızda Ahmet'in evine girebiliyoruz. Ayrıca buradan kapatabiliyoruz da. Çık.
Ee, ondan sonra arkadaşlar şu
Erdem gel şu ilk satılık evimizi, ilk yaptığımız satılık ev.
ha, evet ilk yaptığımız satılık ev olan toprak evi, o toprak ev. Ama bu on beş demir.
Toprak.
Çünkü arkadaşlar burada her şeyi var. Sınırsız su kaynağı, sonra şu, şu adını unuttum. Burada fırını, crafting table'ı, yukarıda kamp ateşi. Ama buradaki tek sıkıntı bu kamp, e, uyursanız bu, burada e, arkadaşlar e, uyandığınızda anında hasar alıyorsunuz. Çünkü hitbox'la birlikte kamp ateşi size hasar veriyor, alevi. Bu arada arkadaşlar burada iki adet Türk balığımız var. Küçük Türk balığı ve büyük Türk balığı. Ee, bunları da bunun, Türk balığının olayı ise e, kırmızı beyaz olması. Ondan sonra devam ediyoruz. Buradan. Ee, devam. Ha, şurada atlı karınca var, oraya gidelim.
Hı, dur. Evet. Pirzola yiyeceğim. Hı, okey. Gel.
Arkadaşlar burada ata binip şey yapabiliyoruz, eğlenebiliyoruz. Gel sen, sen de bin. Aa, bazen böyle sıkıntılı oluyor.
Aa, hadi gel sen de bin.
Ben nasıl bineyim?
Sen de ikimiz de binemiyor muyuz?
Hayır, o devede.
Ha.
Evet, inebilir misin? Tamam, ondan sonra arkadaşlar ee, gel, gel Musti. Buradan da çıkış var.
Geldim.
Ee, burada arkadaşlar bir adet satılık evimiz var.
Bunu, bunu satın alabilir miyim Erdem?
Ee, olur. Ama şimdi değil. Ee, burada arkadaşlar burada yine fırınlarımız, tam bir büyü masamız.
Tamam.
Ondan sonra burada bir sürü eşyamız, depolama yerimiz. Böyle güzel bir yerimiz var. Ondan sonra arkadaşlar bunun çok benzeri şurada da var ve artık Arda'nın. Artık diyorum çünkü ben yaptıktan sonra Arda aldı burayı. Şöyle gelmişti.
Benim evim de böyle olacak. Gel.
Burada arkadaşlar Arda'nın evi var. Böyle.
Arkadaşlar benimki de Arda'nın yeşili gibi.
Evet evet ama bir, e, seninki bir tık daha küçük.
Aa.
Ya.
Ah be. Dur sen.
Arkadaşlar burada kamp ateşi de var. Hatta bunu e, durdurabiliyoruz da.
Aa.
Ondan sonra burada Kerem'in hala bitirmediği bir heykel var, anlamadığım. Burada büyümüş bir sürü ledin ağacı var. Ondan sonra arkadaşlar burada e, Kerem'in Nintendo Switch evi var.
O evet, Nintendo Switch içine gireceğim. Ben de böyle bir ev yapmıştım.
Arkadaşlar böyle bir ev. Gelsen Musti. Arkadaşlar burada yine Kerem'in az çalışan farmı var. Buradan aşağı, ha bu taraftan aşağı iniyorsun Musti. Gel bu taraftan, oradan inemezsin. O arkadaşlar çalışan farmmış bu ama dibine gidince creeper'la patlıyor. Dibine girme Musti. Gel. Arkadaşlar çalışan ama az çalışan farm.
Bu farm çalışıyor.
Evet. Ama çok, çok değil yani. Az çalışıyor. Arkadaşlar buradan da ama burası giriş, burası giriş. Ama şöyle yapabiliriz. Az çalışan farmmış. Ee, arkadaşlar ondan sonra birazcık uzağa gitmemiz gerek.
Ah.
Kerem'in yerini bulmak için. Kerem ve benim. Artık Arda'nın da oldu. Arkadaşlar Arda'yla bir sözleşme yaptık ve artık e, bu tur yeri e, Arda, Kerem ve benim. Aslında zaten Kerem ve ben, benimdi. Gel şuradan Musti.
Hangi yer? Neredesin?
Gel gel. Ee, nereden gidiyorduk? Heh, gel Musti.
Ne?
Gel locator barı takip et.
Dur. Ha. Ha, dur. Çatıya çıktım ben.
<laughs> Görüyorum seni. Dur hatta dürbüne bakayım. Bak buradayım, burada arkanda. Buradayım bak, görüyor musun? Zıplıyorum. Bak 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 buradayım. Musti uzaklara bak.
Evet dur geliyorum. Geldim geldim. Ah.
Ya buradayım. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Ve buradan Kerem'in e, yerine girebiliyoruz ve benim. Burada arkadaşlar farklı biyomların mini halleri. Creeper, Creeper.
Creeper creeper oh my god oh my god.
Dur bir dakika.
Kanka ay öldürme öldürme öldürme. Özel bu.
Aa gitmez ki bu. <laughs> Kaçamaz ki. Ama öldüreceğim.
Aynen bırak onu.
Ama öldüreceğim.
Ah, bana gelsin hadi.
Gel. Ondan sonra burada arkadaşlar Ledin biyomu var. Orasına ön izleme bazı yerlerde ol- oluyor. Onun küçük hali var. Arkadaşlar ondan sonra burada Ledin biyomu var köy, köyle birlikte. Burada çöl biyomu var. Kuyusu, temple'ı ve köyüyle birlikte. Ondan sonra buradan devam ediyoruz. Burada mesa biyomu var. Ne güzel bir biyom. Ondan sonra burada akasya biyomu.
Kanka creeper.
Dur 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 sakin ol. Yavaş yavaş. Aa örümcek de var. Burada arkadaşlar orman biyomu var. Dibine girme.
Kanka burada sadece creeper yok.
Oha iki tane creeper var bir de. Dibine girme.
<laughs>
Komik mi?
Hayır.
Neyse dur şu Creeper'ı öldürek de.
Patladım. Ah.
Bekle.
Hayır, burayı yine tamir etmemiz gerekiyor. Bir madenci olarak. Ya.
Yok gerek yok ya. Şurada yirmi altı toprağım var.
Ha, tamam o zaman. Benim de elli üç tane e, şeyim vardı.
Derin kayrak taşı.
Kayrak.
Yalnız bu yetmez ki.
Hadi.
Madenci kardeş yardım eder misin?
Ediyorum.
Hiç yetmedi.
Ha.
<laughs> Teşekkürler madenci adam.
Ha. Dur şuraya girdim ha.
Hı. Ya orayı şey yapma, orayı kapatma. Arkadaşlar burada kara ormanı var.
Ha, galiba burada bir tane daha bir mob var.
Gelsene, ne var?
Ha, bir şey gördüm sanki de. Gel.
Ben de gördüm sanki de çok önemli değil.
İlerleyelim.
Ee, arkadaşlar sanki gece oldu da. Arkadaşlar burada mantar biyom var. Bu da mantar ineğim.
Mantar ineği nerede? Ha, evet.
<laughs> Mantar ineği. Ee, arkadaşlar sonra burada e, şey var, bataklık var. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Sonra arkadaşlar burada ise e, soğuk okyanus var. Burada yine batık gemi ve e, şu şey okyanus tapınağı var. Burada ise mangrove biyom var. Bu da son biyom arkadaşlar. Bunu daha devam ettireceğiz ama şu anlık bu kadar. Hop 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 hop. Koş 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 koş. Yatağa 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 yatağa.
Yakınlarda hiç yatak yapmamışlar mı ya?
Aa yağmur yağıyor.
Ah.
Sanki.
Kanka koşamam. Biftek yemem lazım.
Yok mu ki?
Ah. Tamam, şimdi koşabilirim. Kanka hiç olmazsa savaşırız, boş ver ya. Diyeceğim de boş ver ileride. Boş ver.
Kerem'in yatağını orada yatalım. Orası daha yakın. Aa burada yatak var lan. <laughs>
Al onu, al onu. Tamam, bir kişinin yapması yeter, al. Hı.
Gel. Bu e, başka gezecek yer zaten çok kalmadı. E, gel benim evin orada tekrar bitirelim şeyi. Ha bu arada şurada eşek var. Burada görüyor musunuz? Eşek.
Hı, eşek. Eşek.
Eşek.
Buradan eşekle gidebiliriz.
Hı, eşeği bırak. Eşeği ben de al, tutacağım.
İyi gel.
Ha. Harika. İlerle. Gidelim. Hadi.
Ha bu arada evet burada e, maden var. Elmas şeyini anlayacağınız üzere.
Aa, madeni ben de alıp o, kazabilir miyim?
E, şu an kazma zaten canavar olacak. Bu arada burada da fırın var. Arkadaşlar e, bu tur böyleydi. Sonraki videolar, sonraki S M P videolarında ha, orada dur, orada dur, orada dur. Gel gel, gel buraya. E, gel şöyle. Arkadaşlar sonra, sonraki S M P videolarında görüşmek üzere ve bay bay.